Herkese merhaba arkadaşlar. S P L Hazırlık YouTube kanalımızın yatırım kuruluşları dokuzuncu videosuna hoş geldiniz. Her videoya başlamadan önce bir önceki videomuzun konusuna çok az bir değiniyoruz. Burada da sekizinci videomuzda biz yatırım kuruluşlarının kuruluşu, faaliyet esasları, aracı kurumlar, bunların görevi, kuruluşu ve şartlarını konuşmuştuk. Kanalımızda bulabilirsiniz bu videoyu. Peki biz bu videomuzda, dokuzuncu videomuzda ne konuşacağız? Burada dört tane ana başlığımız var. Yatırım kuruluşu, daha çok yatırım kuruluşlarının üzerine, yatırım kuruluşu personelinin üzerine konuşacağız. Personeli, ilkeler, işte esaslar, müşteri sınıflandırması, limitlendirme gibi dört ana başlığı aşağıya doğru açarak konuşacağız arkadaşlar. İlk konumuzla başlayalım. İlk konumuz yatırım kuruluşu personeli. Şimdi aracı kurum personelleri, yöneticiler, ihtisas personeli, müfettişler, iç kontrol elemanları ve risk yönetim elemanları olarak ifade ediliyor. Burada bu e, tanımların hepsini çok kısa yapmamız gerekiyor ki ilerleyen videolarda aklımızı karıştırmasın. Şimdi yönetici adından da anlaşılacağı üzere yönetme işini yerine getiren, bir diğer ifadeyle yönetme, yönetim, yönetme faaliyetinde bulunan kişidir. İhtisas personeli dediğimiz kişiler işte bu yukarıdaki yöneticilere bağlı olarak çalışan personellerdir. Burada işte müşteri temsilcisi, işte e, borsa üye temsilcisi, araştırma uzmanı, yatırım danışmanı, işte takas sorumlu operasyon sorumlusu gibi gibi bu tarz e, birimlerden oluşur. Bunların hepsine genel olarak ihtisas personeli denir. Müşteri temsilcisi, em, müşteri emirlerini alan, müşteriden emirlerini alan, emirleri ile ilgili piyasa veya kuruluşlara ileten veya finansal bilgi sunan, müşterileri hesapları hakkında bilgilendiren personeldir. Temsilci sadece size bilgi verir arkadaşlar. Sizi yönlendirmez. Sadece olayla ilgili durumu anlatır. Sıradaki personelimiz araştırma uzmanı. Ekonomik ve mali araştırmaların yapılması, iç ve dış piyasalardaki gelişmelerin izlenerek olası etkilerin değerlendirilmesi, yatırımlara doğru yön verilebilmesine yardımcı olacak bilgilerin hazırlanması, temel ve teknik analiz gibi yöntemlerin kullanılması ve yorumlanması gibi faaliyetleri yürüten personeldir. Araştırma uzmanı sadece adından da anlaşılacağı gibi araştırmak, bilgi bulmak ve bunu sunmakla mükelleftir. Hani herhangi bir yönlendirme gibi durumlarda bulunulmuyor. Personelleri anlatmaya devam ediyoruz. Yatırım danışmanı, yetkili kuruluşlarda müşterilere yönlendirici nitelikte yorum veya yatırım tavsiyelerinde bulunulmasından sorumlu olan personeldir. Yatırım danışmanı. Kurumsal finans uzmanı, yetkili kuruluşlarda sermaye piyasası araçlarının halka arz edilmesi ile ilgili olarak fiyat tespit raporu hazırlanmasından kısmen veya tamamen sorumlu olan personeldir.
Portföy yöneticisi nedir arkadaşlar? Burada yetkili kuruluşlarda vekil sıfatıyla müşterilerin mali durumuna, risk getiri tercihlerine, yatırım süresine uygun portföylerin oluşturulması ve yönetilmesinden kısmen veya tamamen sorumlu olan personeldir. Burada portföy yöneticisi sizin adınıza, sizin hesaplarınızı yöneten kişi olarak düşünebilirsiniz. Yatırım danışmanı biraz daha önemli. Burada yönlendirici nitelikte olması önemli bir detay. Takas ve operasyon sorumlusu, yatırım kuruluşlarında emirlerin gerçekleşmesini takiben sermaye piyasası araçlarına ilişkin netleştirme, takas ve saklama işlemlerinin yürütülmesinin görevini yerine getiren personeldir. Burada müfettiş, iç kontrol elemanı ve risk yönetim elemanı da şu şekilde oluyor. Kurulun ilgili düzenleme, düzenlemeleri uyarınca aracı kurumların iç denetim sistemi kapsamında kendileri için, kendileri için öngörülen görevleri yerine getirmek üzere istihdam etmiş personeldir. Buradaki müfettiş, iç kontrol vesaire bunların amacı tamamen o kurumu e, kontrol etmek ve onları e, işte teftiş etmek üzerine kurulu bir gruptur. Şimdi burada şöyle durumlar var. Şimdi çok fazla personel istihdam ediyorsunuz ama bunu neye göre istihdam ediyorsunuz? Bunlar çok önemli durumlar arkadaşlar. Hani siz her personeli her yerde çalıştıramazsınız. Bununla ilgili de şöyle bir e, grafik hazırladım. Şu şekilde biraz daha anlaşılır olarak ilerlemeye çalışacağım. Şimdi genel müdür ve genel müdür yardımcısı aracı kurum veya yatırım kuruluşlarında en fazla tecrübeye istenen bölümdür arkadaşlar. Kaçtır? yedi yıl. Genel müdür ve genel müdür yardımcılarında yedi yıl tecrübe istenir. Buna bağlı olarak da düzey üç lisansı istenir. Yani olabilecek maksimum seviye budur. Düzey üç ve yedi yıl. Bu da sadece genel müdür ve genel müdür yardımcılarında istenir. Peki portföy aracılığı birim yöneticisi ve portföy yöneticisinde kaç yıl tecrübe istenir? Burada da beş yıl tecrübe istenir ve burada da yine düzey üç lisansı istenir. Risk yönetim elemanı, risk yönetim birimi yöneticisi, yatırım danışmanı, müfettiş, teftiş gibi alanlarda da üç yıl tecrübe istenir ve düzey üç lisansı yine istenir. İç kontrol elemanı burada üç yıl istenir ve düzey iki olarak istenir. Şimdi burada şöyle bir ayrım yapabilirsiniz. yapabilirsiniz. Şimdi yönetici, isminin yanında yönetici kelimesi olunan ibarelerde genelde beş yıl seviyesinde istenir. İşte portföy yöneticisi, portföy aracılığı birim yöneticisi gibi bunlar beş yıl istenir. Ee, daha çok böyle eleman, temsilci, hani müşteri temsilcisi, işte risk yönetim elemanı gibi kelimeler kullanıldığı zaman bu birimler biraz daha tecrübesi az insanlardan oluşabilir. Az dediğimde üç yıldır. Burada sizin önemli bilmeniz gereken bir konu genel müdür ve genel müdür yardımcısının yedi yıl ve düzey üç lisansına sahip olması gerektiğidir. Peki ikinci konumuz neydi? Yatırım kuruluşu personeli ile ilgili ilkeler. Burada da mesleki yeterlilik ilkesi, mesleki özen ve titizlik ilkesi, dürüstlük ilkesi, sır saklama ilkesi olarak aşağıya doğru metinler açılıyor. Üçüncü konumuz yatırım kuruluşlarının faaliyet ve ilke, ilke esaslarıdır. Burada genel ilke ve esaslarını şu şekilde sıralayabiliriz. Faaliyetlerini müşteriyle imzalanan çerçeve sözleşmede belirtilen esaslar çerçevesinde yürütmeleri, faaliyetlerini yürütülmesi sırasında basiretli bir tacir gibi davranmaları, işin gerektirdiği mesleki dikkate özen göstermeleri gerekir. Faaliyetlerini sürdürmeleri için sahip oldukları kaynakları etkin bir biçimde kullanmaları gerekir. Müşteriyle olan ilişkilerinde kaydi sistem ve yatırımcıyı korumaya yönelik bir takım düzenlemeler yapar. Burada yatırım kuruluşunun amacı her şeyin yazılı, imzalı bir sözleşme çerçevede olması ve ticaretin e, gerektirdiği ana unsurlar şeklinde davranması gerekmektedir. Genel ilke ve esaslar bu şekildedir. Peki müşteri risklerin bildirilmesi zorunluluğu. Şimdi siz yatırım kuruluşu olarak bir müşteriyle bir ticari ilişkiye girdiğiniz zaman karşı tarafa şeffaf bir bilgilendirme yapmak zorundasınız ki daha sonra müşteri size bir geri bildirim, bir dava vesaire bu tarz süreçlere girilmemesi gerekiyor. Burada da şu şekilde bildirimler yapılması gerekir. Birincisi her türlü komisyon, ücret, vergi ne varsa bunu söylemeniz gerekiyor. İkincisi işte e, sermaye piyasası aracının ikincil piyasasının olup olmadığı, işte likidite riski, piyasa riski vesaire bir profil oluşturmanız gerekir. Tezgah üstü türev ürünlerin genel olarak yapılandırıldığı ve fiyatlandırıldığını söylemeniz gerekir. Varsa piyasa yapıcısı ve ihraç, ihraççı, sermaye piyasası araçlarına ilişkin risk takibinin nasıl yapılacağına ilişkin müşteriye bildirimde bulunmaz, bulunması gereklidir yatırım kuruluşunun. Peki çerçeve sözleşme imzalama yükümlülüğü nedir? Şimdi yatırım kuruluşları müşterileriyle işlem yapmaya başlamadan önce sunulacak faaliyet ve hizmete ilişkin yazılı bir sözleşme yapmak zorundadır. Yani siz sözlü bir sözleşme yapamıyorsunuz. Yazılı bir sözleşme yapmak zorundasınız. Müşteri numarası ve müşteri hesapları. Burada şunları söyleyebiliriz. Yatırımcı varlıkları Takasbank ve M G K nezdinde saklamaya tabi tutulmakta ve bunlar bizzat yatırımcılar tarafından anlık olarak takip edilebilmektedir. Bu amaçla her bir müşteriye ayrı bir sicil numarası verilmektedir ve bu sicil numaraları üzerinden işlemler yapılmaktadır. Her müşteriye dediğimiz gibi ayrı bir sicil numarası verilir.
Burada şöyle bir dipnot kullanabiliriz. Bir yatırımcının sadece bir sicil numarası bulunabilir. İkinci bir notumuz da şu. Bir yatırımcının hesap numarası sadece on yıl geçerlidir. on yıl geçtikten sonra başka bir müşteriye deviri olabilir. Yatırım kuruluşlarının internet siteleri hakkında konuşacağız. Buralarda ne tür bilgilerin yayınlanması gerektiğiyle ilgili. Şimdi internet sitesinde hangi tür hizmetleri sunmaya yetkili olduklarını, varsa faaliyet lehine faaliyet gösterilen kuruluşu tanıtıcı bilgiler, yapılan işlemlerin asgari unsur ve riskleri, alınan kişisel verilerin saklama ve kullanım koşullarına, emir iletimi, işlem bunların nasıl yapılacağına ilişkin bilgilerin yatırım kuruluşlarının internet sitesinde yer alması gerekir şeffaf bir şekilde. Emirlerin gerçekleştirme politikaları, elektronik ortamda müşteriler tarafından yapılabilecek işlemler ve müşteriye yapılacak bildirimler de internet sitesinde bulunması gerekir. Dördüncü konumuz müşteri, müşteri sınıflandırılması ve limitlendirilmesi ile ilgili olacak. Müşteri sınıflandırılmasından maksat bilgi ve tecrübe düzeyleriyle finansal varlıkları yüksek yatırımcıların diğer yatırımcılara oranla piyasalar ve yapılan işlemler hakkında daha bilgili olduklarından hareketle sermaye piyasasının yatırımcının korunmasına yönelik bazı uygulamalardan muaf tutulmasıdır. Şimdi bunu böyle okuduğumuz zaman aklınız karışmış olabilir. Böyle bir genel, yani fazla bir paragrafmış gibi geliyor ama bu aslında şu demek arkadaşlar. Profesyonel ya da genel müşteri. Biz bunu daha önceki videolarda konuştuk. Yani sınıflandırma dediğimiz müşterimiz profesyonel müşteri mi yoksa genel müşteri mi? Peki burada profesyonel müşteri ve genel müşteri nedir? Profesyonel müşteri kendi yatırım kararlarını verebilecek ve üstlendiği riskleri değerlendirebilecek tecrübe, bilgi ve uzmanlığa sahip müşteriyi ifade eder. Burada aracı kurumlar, bankalar, portföy yönetim şirketleri, kolektif yatırım kuruluşları, emeklilik yatırım fonları, işte sigorta şirketleri, ipotek finansman kuruluşları, varlık yönetim şirketleri gibi kuruluşlar yer alır. Emekli ve yardım sandıkları, kamu kurum ve kuruluşları, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu gibi uluslararası kuruluşlardır. Aktif toplamının elli milyon Türk lirası, yıllık net hasılatının doksan milyon Türk lirası, öz sermayesinin ise beş milyar öz sermayesinin ise beş milyon Türk lirasının üzerinde olması kıstaslarından en az ikisini taşıyan kuruluşlardır. Profesyonel müşteri olmayan herkes genel müşteri tanımına girer. Bunu da dipnot olarak vermiş olalım.
Talebe dayalı olarak profesyonel müşteri kabul edilebilecek müşteri durumları nedir? Bir müşterinin profesyonel müşteri olarak kabul edilebilmesi için aşağıdaki şartlardan en az ikisini sağlaması gerekir. Bunlardan birincisi son bir yıl içinde her üç aylık dönemde en az beş yüz bin Türk lirası hacminde ve en az on adet işlem gerçekleştirmiş olması gerekir. Nakit mevduatlarının ve sahip olduğu sermaye piyasası araçlarında dahil olduğu finansal varlıkların toplamı bir milyon Türk lirası tutarını aşması gerekir. Finansal alanda üst düzey pozisyonların birinde en az iki yıl görev yapmış olması veya sermaye piyasası araçlarında alanında en az beş yıl ihtisas personeli olarak çalışmış olması veya sermaye piyasası faaliyetleri ileri düzey lisansı gibi lisanslara sahip olması gerekir. Özetle arkadaşlar, yatırım kuruluşları dokuzuncu videosunda dört tane ana başlığa değindik ve bunlara bağlı olarak alt başlıkları konuştuk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.